Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Minecraft Dungeons'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Deniz yok. Ee, satıcı Yusuf var. Yusuf'la devam edeceğiz. Ama şöyle bir şey oldu. Kabak meralarını oynadık. Videoyu bitirirken patladık. Kayıt yalan oldu. Tekrar oynayacağız. Ee, itemlar üzerimizde kaldı ama kayıt yalan oldu. Tekrar artık bir, bir zorunda daha oynayacağız. Daha zorunda. Burası ne ya? Bunu ne ara almışız ya? Gizemli tüccar. Deneyim mi?
Rast, rastgele şeyler atıyor abi. Ben denedim.
Bu ne lan? Yemyeşil bornoz. Eser bekleme süresi. İsteme. Claymore. Claymore.
Rainbow.
Claymore verdi.
O ne abi?
Oo. Şu silah aslında. Oğlum şu silah bak. Neyse. Bölümde deneriz. Claymore çok güzel oğlum şu silah. Bak. Bu nasıl? Bu dandik. Tamam. Ya şunu yeni bu bölümde almıştık ama yalan oldu arkadaşlar. Neyse canımız sağ olsun.
<laughs>
Tekrar kabak meralarını oynayacağız. Biz nerede oynadık biliyor musun? Önerilen güç yirmi ikide oynadık ama şeyi açayım mı? Önerilen güç yirmi yediyi.
Olur.
Hadi biraz zor olsun, deneyelim. Kabul et bakayım. İnşallah.
Evet abi bize işlemez.
İnşallah bu videoda yalan olmaz. Bilgisayar hata verdi. Kapandı. Allah belamızı verdi.
The Illager raids have roasted this once lush land to ruin.
Illager'lar baskın yapmış abi. Yemyeşil yerler kapkara olmuş.
Only one village remains unspoiled in this corner of the world. Make haste, hero. You must warn the villagers there of the battle to come. You are their only hope.
Haydi onların umuduyuz. Yusuf Umut. Claymore'a bak. Elimde bak. Tutuşa bak. Çift el tutuyor ya. Sen ne öyle elindeki ne? Meyve bıçağı mı? Ananı. <laughs> Benim kendi kaldıramıyor.
Abi
Bakayım.
kaç vuruyor abi?
Oğlum.
Abi
Siktir et. Claymore, Claymore. <laughs> Boş ver Claymore'u. Kaldır beni Yusuf. Yusuf beni kaldır. İmdat. Oğlum çok zor.
seni kaldırayım da beni de yatıracaklar abi.
Yo yo yo.
Yo yo mu? Canım bitti abi.
Yo yo.
İçimden geçti adamlar.
Yo. Kaç canım var? Oğlum bir şey diyeceğim.
yüz kırk iki kalmış.
Bu ne lan?
Abi, abi içimden geçti.
Geliyor geliyor geliyor, patlamasın.
Allah belanızı vermeye. Kaç geliyor. Ey. Ha. Arkadaşlar daha on iki level'ım.
Acımadan vuruyorlar ya.
Yusuf sen kaç? Aa, hayır. Sen kaç level'sın Yusuf?
Daha on sekizim.
yirmi yedi level'lık oyuna girdik. Daha demin oyun yalan oldu diye biraz daha zor yapalım dedik de ki yapmasa mıydık ya?
Abi işlemez. Bunların da içinden geçeriz.
İşlemez ha. Bu arada sanırım bölümler değişiyor. Ha gerçi zor açtık.
Galiba birazcık değişiklik var.
Zor. Aynı bölüm oynamıyoruz şu an. Daha zorunu açtık. Oğlum bu ne?
Abi uzaktan mesafeli oynayacağız. Sosyal mesafe.
Tabi tabi tabi. Var mı burada bir şeyler?
Alışkınız biz sosyal mesafeye.
Evet, dua ederek oynuyoruz.
Burası cacık.
Kaydımız bozulmasın. Kaydı durdur demediğim sürece bilgisayar kapanırsa kayıt yalan oluyor. Böyle bir
Keşke otomatik kaydetti.
kötülük var. İşte bu kayıt formatında YouTube için. Aaaa!
Ah, abi ben ölüyorum.
Oğlum bunları tek atamıyoruz. O patlayanları tek atamıyoruz. Yandık biz, söyleyeyim. Hocam.
Onlar bize tek atıyor.
Aa, aldım T N T'yi. Gel sen dur. Gel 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 kaçma.
Abi şu aşağıdakileri at.
Aa, oraya bir bomba atayım. Oh.
Aynen.
Patlayın bakayım. Oha.
Ölmediler ya. Abi ölmediler ya.
Oğlum şaka mı bu böyle? Gelme gelme. Vur şuna vur. Vur. Kaç kaç. Oğlum bu ne ya? İşimiz var abi bizim. Deniz de bizi satacak zamanı buldu ya.
Abi buraya girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz.
Anam.
Abi
Dur dur dur. Tuzağa düştük. Tezgah lan bu.
tezgah lan bu.
Harbi tezgaha düştük, dur. Bu ne? Biz buraya geçemiyoruz galiba ya.
Onun yüksek ihtimal dünyanın başka bir kısmından geçiyordur
Allah Allah.
diye düşünüyorum. İki farklı girişim bağlantısı olarak.
Tamam. Gelme lan.
Abi suya düştüm.
Öldün mü lan?
<laughs> Deşetim dedim.
Neredesin?
Deşetim dedim suya düştüm ya.
Ay.
Balıklama atladım.
Seviyorsun ama yüzmeyi.
Abi ayıp.
Hayır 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 patlama ya. Oğlum bunlara gücümüz yetmediği için. Kaç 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 kaç.
Yet. Aha. Abi çok geç uyardın ya.
Dedim sana tezgah lan bu diye.
<laughs>
Aman gözüm kayıtta olsun da patlamasın ya.
San sandık mandık da vermiyor ki.
Gelmeyin lan. Oh. Bak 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 bak. Oh.
Patla patla.
Ben öldüm abi.
Seni kaldırayım ben. Dur, neredesin?
Tezgaha düştük.
Geldim geldim. Dayan dayan. Bırak.
İki eline bastırıyorum abi.
Kalk kalk kalk, toparlan.
Abi Peçao.
Oo. Oğlum canıma, canları daha çok dikkat etmek lazım artık. Arkada büyü var. Hololo yapıyor. Onu öldürmemiz lazım. Tamam, iyiyiz. Hoşuz. Güzeliz. Ya bu tarafa gidelim. Geri döneriz çünkü. Aa, vuramışlar, patlamasın ya, patlamasın.
Gitmesek, gitmesek hoş olurdu.
Gitmesek mi?
Gittiğimiz anda bizi yatıracaklar gibi tezgaha düşüyoruz.
Harbi Deniz fena sattı bizi ya.
Arkadaş.
Ah, Velkoz ya.
Abi bununla da ölmüyor bunlar. Ben bununla normalde boss yatırıyordum.
Velkoz ya. Benim cam basmam lazım. Oğlum yirmi yedi seviyelik yerde oynuyoruz. Bir şey aldım ben.
Ben normalde o ultiyle bir şeyi öldürüyordum.
Benim kurt kızdı.
Boss'u.
Oo! Çaldım. Yok ya, bunlar dandik. Bunlar dandik. Haydi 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 haydi. Ha, burası bitti mi? Hadi gidelim. Harbi tezgaha düştük ya.
Bakayım. yirmi yedilik ok çıkmış.
Oha.
Allah bereket versin hocam.
Git lan buradan.
Ben sana ışınlanayım abi. Daha oklar yürümeyeyim.
Oğlum lavuklar ölmüyor ya. Tezgah gerçekten bu. Biz bu kadar zor da oynamayalım. Patlama. Şu patlayanlara tek atabilsek keşke. O da yok. Keşke patlatsaydım adamı. Kaç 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 kaç. Aha, Yusuf şuraya bir T N T M N T bir şey. Gelin lan buraya.
İnsan bir chest atar ya.
Ya ya ya. Ah, iyi patladı.
Abi buraya ben bir ulti çakarım.
Çak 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 çak.
Çakamadım.
Aa! Güzel. Oğlum bu ne? Gerçekten
Abi gücüm yetmiyor artık. Öyle düşün.
de sen güçlüsün. Mermim bitmiş, okum bitmiş. Gelin lan buraya. Kara köpekler. Domuz eti yeriz. Şurada bir şey var mıdır? Au! Yok galiba burada. Devam ediyoruz. Gözüm kayıtta. Okum yok.
Aa, seviye atladım ben.
Herifler güçlü. Allah. Ay ay, arada kaldı. Hol-, holulu var şurada. Holulu var.
Abi patlıyor abi patlıyor.
Holuluları almamız lazım.
Abi, abi geldiler abi.
Ölme ölme ölme.
Abi geldiler abi.
Ok düşmesi lazım.
on dokuz canım kaldı.
Gel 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 gel. Hololo. Abi adamları güçlendiriyor bu holololar.
Abi ben yattım gene ya.
Rezilsin sen. Neredesin? Kalk kalk to kalk toparlan kalk.
Bir yer atarsan çok hoş.
Var mı canın?
I always come back.
Oy abi abi. Tamam. Kaç kaç. Hoş. Canım hiç yok.
Abi bütün skill'leri bastım ya.
Canım hiç yok. İnek minek bir şey yememiz lazım. Ben biraz geri kaçıyorum.
Abi ben kaçamıyorum da. Sen kaç abi, ben feda et.
Bir kendini şey yap. Arkaya at. Arkaya at. Ağzına.
Yok abi ben bir şey yapamıyorum ki. Bütün skill'leri de kullandım. Abi kaç abi kaç abi kaç.
Aa.
Abi bir canımız daha var abi dur. Bir daha revive'lanıyoruz.
Ha öyle bir. Tamam. Olur öyle şeyler bu arada ya.
Olur. Abi kaç level yüksekti bizden.
Baksana ok atıyoruz adama işlemiyor ya. Bu ne? Çabukluk iksiri.
Çeviklik abi.
Çeviklik mi?
Hı hı. Daha hızlısın.
Ben niye çabukluk okudum? Gelin lan köpekler. Ya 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 ya. Okumu da aldım. Burada bir şey var mı Yusuf? Yok. Hım, devam.
Bir.
Ne ya? Bu ne kardeşim? Bu oyun bitmez. Selamünaleyküm. Şu etrafa saçıyoruz ya adamları. Onu iyi kullanmamız lazım. Geldi baş belası. Ne? E senin eşeğin, atın bir şeyin yok mu? Çağır ya.
Yok abi ben eşek kullanmıyorum.
Evcil hayvanın yok mu?
Domuz var abi, olur mu?
Ya vurmuyor ki. Bende de var bak kara domuz. Kara domuz. Canlarımızı iyi kullanmamız lazım. Bu bu muydu? Adam olun lan.
Bu bir şey değilmiş. Şimdi asıl şey burada başlıyor abi.
Ay.
Şalterlerden birini açtım.
Ben de açtım. Çabuk geçelim burayı. Ay.
Açın kapıyı. Abi az daha aşağı düşüyordum.
Kaç kaç kaç. No, ok aldık. Okumuz var. Ka güzel seksen okum var. Yeter inşallah. Bayta. Aha çağrıştırıcı geliyor.
yüz altmış dokuz lira.
Vur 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 vur. Kucağa alacak bizi. Ne oluyor? Öldü mü? Bir şeyler yaş.
Abi aşırı aşırı vuruyor ya.
Ha! Kaç! Yusuf yardım et Yusuf! Ona ok mok bir şey at Yusuf.
Abi bitti bitti. Hepsini harcadım.
Canın var mı?
Canım yok.
Sen küçükleri tut, sen küçükleri tut.
Küçük büyük dinlemiyor bunlar.
Oh. Oy. Bir daha ölsek çok kötü olurdu. Çok kötü düşeceğim bak.
Benim şu anda kırk dokuz canım var. Ben bir can basmalıyım.
Oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Ya bu oyunu çocuklar nasıl oynasın?
Oynamasın abi.
Ne yapsın? Aman diyeyim kayıt.
Gitmesin.
Hayır, bölüm bittikten sonra gitti bir de ya. Biz bir bölüm daha oynardık. Deniz'in ahı tuttu ya. Kuduruyor şu an.
Allah ya.
Deniz yok. Deniz'in bilgisayarı mort. Ağzına. Oha. Domuz kaçıyor. Domuz kaçıyor. Domuz domuz.
Kaçmasın abi.
Oy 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 oy.
Kestim domuzu.
Patlıyor. Creeper patlıyor. Onun bir kılıç düşmüş, onu aldım. Bu ne yapıyor ya? Çek. Yani bir şeyler yapıyor. Gel lan lan. Yusuf, gitmediğimiz atladığımız bir yer yok. Tamam da. Allah Allah Allah. Bir silahıma bakabilir miyim? Bir silah düşürdüm yerden. yirmi üç seviye. otuz iki elli bir.
Abi aa, bana bir kılıç gelmiş abi. Kabus ısırığı otuz üç vuruyor.
Ben... Oha. Daha fazla hasar veriyor. Vallahi ben bunu güncellerim. Bu silahımın da kurtarırım. Alırım önümdeki. Alırım. Vallahi alırım bunu. Oy, yüzde yirmi fazla vuracağım artık. Yusuf. Nerede o kara köpek? Ne oldu lan?
Abi ölüyorsun.
Ne oldu oğlum? Bir şey oldu.
Kara köpek dedim ölüyorsun.
Bize ne oldu ya?
Bana ge- ya of.
Ya.
Nerede şunlara ben bir vurmaya çalışacağım.
Ben bir erik. Oha.
Vurmayayım abi ben. Ben vurmayacağım. Ben vurmayacağım. İçimden geçti.
Oğlum ne oluyor?
Creeper patlayacak.
Ölme.
Abi. Abi sıkıştım.
Ha ha. Ha. Ha.
Abi bir can, son canımız, son canımız.
Son mu? Oğlum bir dakika. Bir dakika.
Galiba.
Bir saniye. Bir saniye Yusuf. Tezgah lan bu.
Be abi benimki bir de otuz üç vuruyor kılıç.
Dur. Oğlum. Tamam. Yusuf.
Abi.
Yusuf. Yusuf kaç.
Abi ben gene ölüyorum. Abi ben ölüyorum.
Yusuf. Son şans diyor Yusuf.
Öldüm abi. Son şans. Abi bitirmeliyiz bunu.
Oğlum.
Abi sakin sakin sakin.
Sen, sen önden git bakayım.
<laughs> Bakayım nasıl gidiyorum.
<laughs> Yusuf sen git bakayım. Oğlum. Patlıyor onlar.
Abi uzaktan mesafe.
Dikkat et. Onlar dikkat et. Aynen. Onlara dikkat et. Patlıyor onlar.
Abi çok yolumu kesiyorlar ya. Abi ben gidiyorum. Abi ben gidiyorum. Abi yolumu kestiler.
Kaç kaç kaç. Koş koş koş. Koş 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 koş. Bu mu amına kadar? Tarıştırıcı kim? Yusuf kaç. Yusuf kenarlara kaç.
Bana çok kötü şeyler çağrıştırıyor.
İnek ye, inek ye. Domuz domuz.
Yusuf öldüm, beni kaldır.
Abi nasıl kaldırayım?
Et, kaldır beni.
Canım da yok.
Yusuf beni kaldır. Etrafa at. Geri püskürt. Bas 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 bas.
Hadi bismillah bismillah bismillah. Kaldırdım. Abi kaldır. Kaldırdım seni. Abi çabuk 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 çabuk. Heh.
Kaç can bas kaç. Allah'ını seviyorsan kaç. Sağdan soldan et bul. Gel devam et. Düz devam et. Ben kaçıyorum. Yusuf bana doğru gel. Et met buldum burada.
Abi.
Tezgah oğlum bu. <laughs>
Abi gel biz bunu alırız ya.
Dur, canını fulle bir.
Full canım şu an.
Oğlum bu ne?
Anasını satayım. Abi yavaşlattım onu.
Yusuf vur. Yusuf vur. Vur Yusuf.
Öldü abi.
Aldık. Oğlum son can, son şansımız.
Abi ölmememiz gerek.
Tamam tamam tamam. Biraz bekleyelim mi? Dans edelim gel.
Sakin sakin. Neyle dans ediyorduk abi?
I. Ben, U, <laughs> ben pek dans etmiyorum ama. Sende yok galiba.
I mı? I değildir abi.
Y Y pardon ya. Aa! E'de olsun diye bekliyorum bu arada.
Benim de oldu. Ben devam şu an.
Nasıl? Oğlum tezgah bu ya.
Ya başlayacağım şimdi bombalarına ya. Abi sen E'yi bas şimdi.
Hayda. Dur dur daha dolmadı bile. Gel gel geri gel, kaç kaç.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler oğlum, dur lan, bu ne lan? Sağda solda erik merik bir şey yok mu ya? Yusuf bunun biraz dolmasını bekleyek ya. Uzaktan sık bir şeyler yap.
Ben uzaktan uzaktan dürtüyorum ben.
Ha, ileri mouse'la ileri gidemiyoruz ya, o sıkıntı. Patlıyor ya. Yürü lan.
Ya barikat örüyor bir de. Çıkarıyor.
Okkarin. Kaç okumuz var? kırk beş ok var.
yüz yirmi bir var bende.
Abi çok zor.
Bir miktar.
Böyle çabukluk. Atıl kurt. Abi son boss'u nasıl keseceğiz biz? T N T var. T N T var.
At abi at.
Atmam buna.
Ha bakayım az kişi kalmış.
Boss. Boss'a, boss'a atacağız bunu.
Abi boss'a işler mi sence?
Lan yanlış. Neyse orası da güzel ya.
Ay iyi attın abi. Zaten ilerisi dolu.
Ölmediler.
Abi.
Anam. Abi hululu var arkada, hululu.
Lululululu.
İşimiz yaş bizim ya. Yusuf biz yandık oğlum. Final boss'u nasıl keseceğiz? Son şans.
Kesemeyeceğiz abi.
Ee, canın dolmuyorsa biraz bekle. Aha, hayır ok mok olsa eyvallah. Ok da yok. Bitti benim. Sende var mı?
Bende yüz tane var.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Zor günler için saklıyordum.
Yusuf. O, Yusuf. O, uyarı zilini çaldı ya.
Abi geldiler. Boss bölümündeyiz. Abi bu görevi
Dur etrafı bir gezek mi ya? Belki ok mok bir şey. Bir gez bakayım ya şu etrafı.
yoktur abi bence. Zümrüt var abi, olur mu?
Ya keşke olsa. Canlarımızı iyi kullanmamız lazım ya. Ee, zırh güçlendirmeleri falan var ya bu. Neydi bunun adı bak. Şu şey basıyoruz ya, ya ne bu? Mor bir zamazingo var ya. Onları kullan.
Ha.
Sonra onları çıkartabiliyorsun geri satıp. Yani e, zırhına falan tak. <laughs> Kılıcına, zırhına takabildiğin kadar güçlendirme yap. Oradan mantıklı olan bir şey seç. Çünkü şimdi sanırım bir tık ağzımıza <laughs> sıçacaklar gibi. Ben buradan çıkacağımıza inanmıyorum.
Abi bitirdik bitirdik. Oyun bitti şu anda, kazandık.
Buradan çıkacağımıza inanmıyorum. Güzel kullanalım skill'lerimizi. Haydi bakalım. Hazır mısın?
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Ya Allah bismillah. Geliyor. Gelmeyin. Gelme. Ne olur gel.
Ya of.
Ne olur gelme. Bunlar böyle vuruyorsa.
Abi ben torum ya. Ben elektriği saplayıp geçiyorum.
Ne diyorsun ya? Abi bir dakika bir dakika bir dakika böyle olmaz. Ben çok yedim.
O ben de bayağı yedim abi. Ben de bayağı yedirdiler.
Buna nasıl vuracağız biz? Bu ölmüyor.
Ben canımı kullanmak zorundayım.
Sen kullan da ben öldüm. Yusuf adamları öldürme Yusuf. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Adam öldürünce yenisi gelecek. Çağırma lan.
Gel.
Geldi. Geldiler abi. Yusuf.
Abi sen uzaklaş. Abi sen uzaklaş. Ben de uzaklaşayım. Abi kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Elleşme.
Kaç kaç kaç. Aa, gemiye bin kaç oğlum.
Bin gemiye gidelim. Bin gemiye gidelim.
Bas bas.
Abi burada sıkışırız ama.
Bas. <laughs> Gidelim. Dur geliyor benim ya.
E, Bu dolsun canlar abi.
Bastım.
Heh. Babaları gelsin ya.
Oğlum ok yok ok. Oy yüz doksan iki vurdum.
Tek kaldı, tek kaldı. Tek kaldı, tek kaldı.
Abi
Hadi Yusuf. Hayır.
içinden geçtik abi.
Yusuf. Vur şunu. Okum yok.
Abi gel.
Yusuf okum yok. Kaç kaç kaç. Canın yoksa dikkat et.
Abi canım bitti, canım bitti, canım bitti. Ben kaçıyorum.
Benim, benim de bitti. Benim de bitti.
Al, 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 altı canım var abi.
Anam anam. Umarım can bas. Dur lan şuna bir ulti atacağım ben dur. Ultim geldi.
Abi bence hiç deneme.
Ay boşa gitti. Hmm, atıl kurt.
Ben şu can gelsin.
Aha. Senin ağzına.
Gel.
Yani.
Nerede o?
Ah, yat aşağı.
Babaları gelsin ya. Bu bize işler mi abi?
Kara köpek ya. Gel gel gel. Burada ufaklıkları kalmış.
Abi ben çok dokunmayayım ya. Altı canım var. Son kısımda da ölmek istemem.
Oh be. Bu ne ya? Çok zor abi.
Ya ba- basit
Tamam video
You
basit abi,
videomuz iptal
and the villagers of the
zorlanmadık yani.
oldu ama yani niye bir zorunu açıyoruz kardeşim?
Pumpkin Pass just go on to fight another day.
Zaten zordu ya. Ne olur bir daha gitmesin. Üzülürüm. Vallahi üzülürüm. Evet arkadaşlar ne çıkıyor? Rüzgar konusu seviye yirmi sekiz.
Necik. Alevli sadak.
Artık Kadimav'a katılabilirsin diyor. Diğer boyutlar sekmesinde veya kamptaki gizemli mağaralardan Kadimav'a erişim.
Bu ne?
Bu zorlu görevler falan filan. Büyü puanları. Büyü üzerine sanırım burası. Yok biz büyü sevmiyoruz.
Ya biz kullanmıyoruz.
Harbiden. Evet şimdi bakalım. Seviye yirmi üç, otuz yedi, yüz on bir yok. Ben değiştirmem. Yeni bir silah bulduk mu? Bunu bununla değiştireceğiz. Başka bir şey yapmayacağız. Okum çok kötü kaldı. Onun dışında, onun dışında başka bir şey yapmayacağız.
Ben otuz üç yirmi yedi yirmi yediyim. Gayet iyi. Allah bereket versin.
Biz neden buraya köylü bulup tezgah kuramadık?
Hı hı.
Gerçek. Bu ne lan? Piglin zırhı buldum.
Ne abi?
Abo. Ay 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 ay. Hasar hasarı diyor ya.
Hemen şuradan otuz dörtlük bir zırh çekelim.
Yok ya ben bunu kullanmam. Bunlar dandik çıktı ya. Tezgaha geldik arkadaşlar. Oh zor bir bölüm. En zor bölümümüz buydu valla. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.